Ne yapıyorsun?
Seni beklerken bagajı toparlayayım dedim.
İşim bitti. Yeni sipariş de aldım.
Çok güzel.
Gidebiliriz.
Biraz dolaşalım mı?
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Düzeldi mi? Bu. Bakalım. Oh. Leyla, ne oldu kızım? Niye bakıyorsun öyle?
Pırıl pırıl oldu ev. Tertemiz.
Elinize sağlık.
Oh.
Saatler olsun anne.
Sağ ol yavrum. İşin bitti mi Ali Rıza?
Bugünlük yeter, yoruldum.
Aa, alışverişe çıkalım diyecektim. Dolapta bir şey kalmadı.
Çıkarız. Önce kızımız bize bir yorgunluk kahvesi yapsın da içelim. Hadi Leyla.
Hemen geliyor.
Ah.
Oh.
Ay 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 ay. Oh. Ay vallahi her yanım sızlıyor Ali Rıza. Ferhunde Hanım iki süpürge sürdü, kaçtı gitti. Hani gidecek olmasa onu da yapmayacak. Adam yerine koyup da nereye gittiğini bile söylemiyor.
Hayriye. İki dakika nefes alacağız şurada, yapma ya.
Sana da yani dökmeyeceksem içimi kime dökeceğim Ali Rıza?
Dökme efendim. Onunla ilgili bir şey söyleme bana. Çekecek halde değilim.
Kavga etmeyin.
Bak.
Ne güzel değil mi?
İlk geldiğimizde trenden inince de bakmıştık böyle. Annemi korkutmuştu İstanbul.
Bu şehir insanı ham der yutar demişti. Suçlu İstanbul. Kolayını bulmuş herkes. Suçu onun üzerine atıyor. Nasılsa sesi çıkmıyor. Kendini savunamıyor. Sessiz sessiz kabul ediyor. Gidelim mi?
Oturuyorduk, ne oldu birden?
Adapazarı'ndayken bu kadar anlamıyordum. Ama şimdi burada bu kadar yakınken...
Aramak ister misin?
Yağ da yazdım, salçayı da. Başka?
Hmm. Ay dur dolaba bakayım, ezberden olmuyor böyle. Bu da benim kalkmamı bekliyormuş. Alo? Alo? Ay, alo kimsiniz?
Anne?
Fikret? Fikret kızım.
Nasılsınız?
İyi yavrum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Niye hiç aramadın Fikret? Sesine bile hasret kaldım yavrum. Sen aramayınca ben de arayamıyorum. Çok özledim seni. Çok. Ellerden alıyorum kızım haberini.
Yapma.
Babam nasıl? Ayşe, Şevket, Leyla. Herkes iyi mi?
<laughs>
Alo? Fikret?
Babacığım?
Annen heyecanlandı, konuşamıyor kızım. İyi misin? Bir yaramazlık yok değil mi?
İyiyim babacığım. Her şey yolunda.
Ben sizin sesinizi duymak istedim.
Çok sevindirdin bizi. Eşin nasıl, çocuklar?
Onlar da iyi. Tahsin'in size selamı var.
Sağ olsun. Sen de ona söyle.
Ayşe okulda mı?
Okulda.
Onu benim için öp, tamam mı? Hadi hoşça kalın.
Fikret. Ara sıra sesini duyalım kızım. Ara yine, olur mu?
Ararım. Öpüyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Niye burada olduğunu söylemedin?
Söyleyemedim işte. Şimdi söylesem onlarla karşılaşmaya hazır değilim.
Ağlama işte canım. Bak sesini duydun, iyiymiş.
Sesi titriyordu. Belli, heyecandan. Konuşamadım ki doğru dürüst. Anlamıştır değil mi? Yani konuşmak istemediğimi düşünmez.
Söyledim ya Hayriye, merak etme.
Ne, ne, ne dedi? Arayacak yine değil mi?
Ararım dedi.
Oh çok şükür Allah'ıma. İçim rahat etti.
Hadi bakalım. Darısı Necla'nın başına. O da arasın da bir gün iyice rahatla.
<laughs>